Sezon sonunda genel kurul kararı aldığımızda, çünkü devam etme şansımız yoktu bu şartlarda. Yani bir yönetim olarak devam etmenin de bir anlamı yoktu. Devam edeceksek işte camianın bir karar vermesi. Bunun için bir istişare toplantısı yaptım. Genel kurul kararı aldık. Genel kurulda da dilimiz döndüğünce, aklımızın erdiğince anlattık insanlara ki bu kulübün bu şekilde yoluna devam etme şansı yok. Zaman kaybetmeyelim. Başka bir kulüp alıp yolumuza onunla devam edelim. Bu kulüp de bize aynı tesislerde altyapı görevi yapsın. O genel kurulda, genel kurula gelirken yani Yalıspor'la ilgili görüşmelerimizi yapmıştık. O zamanki Yalıspor şimdi kanun oldu. Başkanı arkadaşla beraber görüşmüştük. Sağ olsun o da anlayış göstermişlerdi bize o zaman. Ama bizim genel kurulda bu her ne dese şey görmedi, kabul görmedi. Büyük bir çoğunluk evet demekle beraber 4-5 tane arkadaşımız, bunların içerisinde Kazım Kolat Bey vardı, Ali Kemal Başaran vardı. Bunlar seferberlik ilan edelim, biz bu kulübü kurtarırız diye yeni bir hedefle yola çıktılar. Ama bunun tutmayacak olmuş olduğunu o zaman da söyledik. Gördük ki bir iki ay hariç, ben görevden ayrıldıktan sonra bir iki ay hariç, ondan sonra bugüne kadar o çalışan personelin maaşlarını ben ödemekteyim. Çünkü ben orada çalıştığım sürece hepsi ihtiyaçlı insanlar. Kiminin Erzurum'da, kiminin Kayseri'de okuyan çocuğu vardı. Oradan almış oldukları 500-600 milyona ihtiyacı olan insanlardı. Çocuk okutan insanlardı. Sırf biz okuyan çocuklara burs veren insanlarız. Yani bir burs diye de bakabilirsiniz. Ben maaşları hala daha da ödemekteyiz ve ödemeye de devam ediyoruz.
Yani şu andaki kulüpteki çalışan personelin maaşlarını yine Zeki Öztürk mü ödüyor?
Evet, geleceğim ona. Kazım abilerin 1-2 ay hariç ondan bu tarafa maaşları biz ödüyoruz. Ama Kazım abinin yönetimi de fazla uzun sürmeden görüldü ki bu şartlarda, bu ortamda bu kulüp yürümeyecek. O yönetim de kendi içerisinde değişiklik yapmak durumunda kaldı ve o sezonda tabii olumsuz o şartlar içerisinde tutunmaları zordu. Tutunmanın da bir anlamı yoktu. O yılda profesyonellikten amatör lige düştü takım. Amatör ligde düştükten sonra da bu defa benim ilk geldiğim zaman 1461 olayı vardı. Biz ilk geldiğim dönem İstanbul'da gece yatmak için gittiğimizde Sadri Şener Bey'i ziyaret ettik İstanbul ofisinde. Ben geldiğimden itibaren
Şimdi 1461 olaya mı anlatıyoruz şimdi başkanım? Şimdi 1461 ile Zeki Öztürk arasındaki paslaşmayı mı anlatıyoruz şu anda?
işte paralel gidiyor işte. Evet.
Tamam, buyurun başkanım.
Sadri Bey ofisinde ziyaret etmiştik. Benim yanımda vardı. 8-10 tane yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla beraberdik. Bize ofise gittiğimizde de Mahmut Aksu Bey vardı. O zaman genel sekreterdi zannedersem kulüpte. Muammer Saka vardı. Sadri Bey bizi iyi karşıladı. Oturduk, sohbet ettik, dertleştikten sonra konu şeye geldi, 1461'e. Ben 1461'in o yapıyla beraber Trabzonspor'a zarar vereceğini savundum. Sadri Başkan da benimle aynı fikirde olduğunu beyan etti. Dolayısıyla biz 1461'e talip olduğunu, Sebat'ın içerisinde olduğu olumsuzluktan dolayı 1461 bizde olursa yalnız Trabzonspor'a altyapı görevi görecek şekilde, yani 1461'in o dönem konuştuğumuz zaman ismi Karadeniz Spor'du. 1461 ismini sonradan aldı. Karadeniz Spor'un kuruluş amacına hizmet de edecek şekilde Trabzonspor altyapı görevi yapalım. Ama yönetim olarak, finansman olarak tamamen bağımsız. Sadece yetiştirdiği futbolcuyu Trabzonspor'a verecek. Trabzonspor'da oynatmadığı, oynatamadığı, yetişmesini istediği futbolcuyu bize verecekti. Bizim de hedefimiz Bankasya'ydı. O zaman PTT birincilik değil, Bankasya'ydı. Hedefimiz Bankasya olacak. Bölgemizde zaten iki tane takımın ne birincilikte, Süper Lig'de hem ne Bankasya'da barınması mümkün değil. Ama Süper Lig'de Trabzonspor'umuz olduktan sonra amacımız zaten Trabzonspor. Ona hizmet edecek altında bir tane Bankasya takımının olması çok ideal olur bugün olduğu gibi. O da geçmişte Trabzonspor'a hizmet eden Akçaabat Sebatspor bu görevi en iyi yapar diye onu da beyan ettik. Bu OFA'da verilebilir, Şalpazarı'na da verilebilir. Trabzonspor'un hizmetinde olması için. Ama bunu en iyi Akçaabat yapar. Yani bunu ne dersek diyelim, oturalım her türlü ortamda tartışalım. Bunu en ideal Akçaabat yapar. Başında da ben olacağım. Finansmanını ben sağlayacağım. Yapılanmasını birinci Bankası'ya çıkıncaya kadar finansmanını da ben sağlayacağım. Sorumluluk bende olacak. Mutabık kaldık. Sezon başlamıştı. 2010-11 sezonu başlamıştı. Sezon sonu anca olabileceğini Sadri Başkan beyan etti. Hatta Mahmut Aksu Bey'e, Mahmut biz yasal prosedürler neyse onları hem araştıralım, yerine getirelim. Sezon sonunda da biz bu kulübü Zeki Başkan'a verelim. Mahmut Aksu Bey orada, ya Zeki Başkan ver 2 trilyon verelim sana kulübü Beyanı da oldu. Ben de 2 trilyonu veremeyeceğimi, 2 trilyonun çok olduğunu, amacımın Trabzonspor'a altyapı görevi yapmak olduğunu beyan ettik ve hoş bir ortamda ayrıldık. Daha sonra sezon sonu hatırlayalım, Karadeniz Spor sezon içerisinde ünvan değişikliği yaptı, 1461 ismini aldı. Ve sezon sonunda da burada Ankara'da PTT'ye 90+3'te attığı golle ligde kaldı. Biz de aynı sezon küme düştük. Küme düştük. Yalnız sezon boyu benim kafamda şu vardı. Biz eğer küme düşecek olmuş olursak nasıl olsa şeyimiz var, 1461 formülümüz var. Biz küme düşmesek de dahi 1461'i alıp 1461 üzerinde devam etme düşüncem vardı benim. Çünkü olayın içerisine girdikçe Sebat'ın kurtulma şansının olmadığını görmüştüm. Biz küme düştükten sonra 1461 olan talibiyetimi daha çok seslendirdim. Bunu sezon içerisinde Trabzonspor yönetiminde yapılan değişiklikle yeni göreve gelen Temel Kazancıoğlu ve Nevzat Şakar Bey'in göreve gelmeleri beni çok mutlu etmişti. Çünkü ikisinden daha çok yardım alabileceğimizi, bizi daha iyi anlayacakları düşüncesindeydim ve yanıldım ben orada. Onu da beyan edeyim, çok yanıldığımı. Küme düştükten sonra Temel Bey üzerinden Nevzat Bey'e işte talebimizi, yani Sadri Başkan'la beraber bir konuşsanız da şunu hayata geçirelim diye. Bir türlü bir araya gelemedik. En son bir hafta kararlaştırdık. Sadri Başkan gelecek diye. Ben de Trabzon'a gittim. O hafta boyu Sadri Bey gelemedi. Bugün yarın, bugün yarın, hafta sonu gelmişti. <coughs> Benim de bir toplantım vardı. Ankara'ya dönmek durumundaydım. Aynı günde Sadri Bey geliyor, Trabzon'a geldi. O günü Nevzat Beylerle randevuleştik. Havaalanında bir araya geldik. Havaalanında bana beyanları Temel Bey de orada idi, Hasan Yener Bey de vardı. Hasan Bey o zaman muhalefet etmiş idi verilmesine. Ama Temel Bey olsun, Nevzat Bey olsun bu akşam yönetim kurulu toplantısında bu konuyu mutlaka görüşeceğiz ve sana bildireceğiz beyanlar üzerine. Sadri Bey de Sadri Bey'in geldiği uçakla ben dönmüştüm. Kısa bir görüşmemiz oldu ayaküstü olsa. Sonuç olarak yönetim kurulunda hiç görüşmeden sonraki günü Nevzat Bey'in Trabzonspor sitesinden açıklaması. Son günlerde basında çıkan Sebat'la ilgili işte 1461'e talibiyetleri spekülasyondan ibarettir, aslı astarı yoktur diye bir açıklamada bulundu. O açıklaması beni çok üzdü. Ben çünkü öyle sokaktan birisi olarak teklifte bulunmamıştım. Sebat'ın bir sıfatım vardı. Başkanı olarak talip oldum ve bir de amacım Trabzonspor'a hizmet etmek. Trabzonspor hepimizin malı. Kimsenin babasının malı değil.
Amaç Trabzonspor'a hizmet etmekti. Sebat battı da gelin Sebat'ı sadece kurtarmak için bu takımı verin diye kimseden de istemedik. Hatta Mahmut Aksi Bey'in sezon başında söylediği 2 trilyonu da vereyim diye teklif ettim. Yani küme düşmüş olan takıma ben 2 trilyon lira para o sezon sonunda vermiştim. Bunu hayata geçiremedik. Arada bir kırgınlık oldu. O kırgınlıkla beraber lig başladı ve ligde de Trabzonspor'un yönetimine rağmen, altını çizerek söylüyorum, 1461'in yönetimi ve hocası, teknik kadrosu çok üstün bir başarı göstererek takımı şampiyon etti. Takım şampiyon oldu. Şampiyon olunca tabii ki takımın
Popülatörlüğü arttı. Değeri futbolcuların, değil mi?
değeri konumu tabii ki değişti. Doğaldır. 2 veren adam bu defa 5'i rahat verebilirdi. Çünkü ben ikincilikten alıp da bu takımı şampiyon etmek için bir bedel ödemek durumundaydım. Bir yatırım yapmak durumundaydım. Hazır bankasıya çıkmış olan bir kulüp. Talibiyetimi tekrar yeniledim. Sebat'ın durumu belli. Sebat'a hiç yakışmıyor. Amatör ligde mücadele etmek ayrı bir onurdur. Ama amatör ligde de rezil olurcasına 7 tane 8 tane maçlarda gol yiyince kim bu? Neticede 1923 Sebat yiyor bu golleri. O işkenceye son vermek için ben bunu talibiyetimi yeniledim. Bir arkadaşım aracılığıyla beraber kulüp müdürü olsun, Nevzat Başkanı olsun, Sadri Başkan'a talibiyetimi yeniledim. Daha sezon bittiğinde, daha bu sezon başlamadan önce, bugün yarın, bugün yarın döneceğiz. İşte Sadri Başkan Trabzon'a gelecek, geldiğinde görüşelim. Lig başladı. Bir türlü bir araya gelemedik. Hatırı sayılır da bir bedel, 10 trilyon civarında bir bedel de önerdim, parasını vererek. Ama üzücü olan şudur ki biz istenilen toplantıyı bir türlü yapamadık.
Hani bu sadece söylentiler veya köprü kuran kişiler arasında mı geçiyor bu rakamlar veya görüşmeler? Hani masaya oturup da resmi olarak tam anlamıyla pazarlık yapılmadı mı başkanım?
Arkadaşım, aracılık yapan arkadaş masaya gidip oturup tabii ki defalarca konuştu. Hayata geçebileceğini, bedelin az olduğunu beyan ettiler. Bunu bir taraf bir şey teklif eder, masaya oturup konuşursunuz. Ama
Onların teklifi neydi başkanım? Siz 10 milyon diye teklif.
oradan teklif gelmedi çünkü biz bir masaya oturacağız ki masaya oturamadık bir türlü. En sonunda ben şey dedim, iş için Viyana'daydım. Aracılık yapan arkadaşım aradı ki Sadri Başkan Trabzon'a geliyor. Başkanım gelebilirsen gel de buna bir noktayı koyalım diye. Bu da Eskişehir maçıydı. Sadri Başkan Eskişehir maçına geliyordu. Bunun üzerine ben Sadri Başkan'ı aradım. Randevuleştik. Viyana'da işimi kestim. Trabzon'a döndüm. Hem maçı izlerim hem de maç esnasında maçtan sonra toplantı yaparız diye.
Hayata geçiremedik. O maçta şanssız bir mağlubiyet aldı takım. Sadri Başkan da maç esnasında görüştük ama maçtan sonra hiç selam sabatı vermeden çekip döndü İstanbul'a hemen. Maç sonrası dönmüş.